24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 47 48 49 50 51 52, 52 54 55 56 57 58, 58 59 90 Hadi. Hadi. 64 65 66 67 68 69 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 <gülüyor> 100 <gülüyor> kesektirdim Abone olmayı unutmayın